Şuralarda birçok yerlere, tepelere doğru güzel villalar yapılsa, bir sürü inşaat olsa, insanlar daha fazla iş bulmaz mı? Bakalım buraya.
Köyümüzün kalmasını isteriz. Ne isteyelim?
Köyün kalır canım, merak etme. Burası daha da şenlenir. Birçok şeyler gelir, turistler gelir, daha güzel olursunuz.
Termik santral yapılmamasını istiyoruz.
Onu yanlış söylemişler.
<laughs> Ama termik santral yapılırsa yani buraya çok zararı olur.
Ne olurmuş? Neden zararlı? Hadi bakayım söyle, bir anlayayım.
Biz şimdi
Meyvelerimiz kurur.
Yok aman ha, kurumaz, merak etme.
Yatan da kurumuş.
bunu görüyoruz ama biz çevre köylerde var örneğin.
Yok. Peki bir dakika, bir dakika. Köyden birçok adamlar orada çalışırsa, iyi para kazanırsa.
Ama zaten bak eğer bu köyün alınırsa, tarlaları alındıktan sonra evler ne işe yarayacak ki?
Ha? Yok sen
Köylü zaten şeyden geçiniyor.
fabrikada çalışırsa nasıl olur?
Pamuktan. Görüyoruz ki fabrikadan gelenler hep doğudan, Adana'dan, Konya'dan gelenler var.
Ha, yani siz burada kontenjan istiyorsunuz öyle mi?
Yok, biz yapılmamasını istiyoruz.
Bak sen beni dinle. Bu yapılır yapılmaz o ayrı hikaye. Ama bu memlekette medeniyet gelmesi için elektriğin gelmesi lazım, öyle mi?
Tamam, elektriğin gelmesi lazım ama bak.
Elektrik gelmesi sen ne yaparsın? Ondan sonra bak yol yapılması lazım değil mi?
Evet.
Şuradan 13-14 kilometre bir asfalt yol gelse, insanlar buraya kolay kolay gelseler.